Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in arkadaşlarıyla olan yepyeni görüntülerini paylaşıyorum. Bugün arkadaşlarıyla buluşan sevilen oyuncumuz birbirinden güzel fotoğraflar çektirdi ve sosyal medya hesaplarından paylaştı. Tabii ki bu yeni kareleri ben de anında sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bir Hanker fanıysanız ve oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.